Çok çok güzel bir sürprizmiş.
Güzelmiş kardeşim.
Aynen, çok şaşırdım.
Bravo.
<laughs>
Eee.
Bravo, bir numara.
Hadi şey yapın, konuşun.
Selam. Şu anda bu Orkun denen şerefsiz arkadaş dedi ki size bir sürprizim var vereceğim diye. Biber mi diyoruz?
İnsan güzel bir şey.
Biber mi dedik?
Hayır diyoruz.
Hayır dedi.
Yok dedim, ne münasebet, biber değil dedim.
İnsan güzel bir şeyler ekler.
Diyorum ki bakın başka zaman var. Burada bütün gün uğraşacağız. İşimiz gücümüz var. Zaten kahvaltı yeni etmişim. Müsli yedim ya.
Ben kahvaltı etmedim ya.
Yulaf ezmesi yedim.
Ben de yemedim.
Bu etmedi. Aç karnına çocukları yapıyorsun. Bu çocuklar reflü olacak, ülser olacak, mideleri delinecek.
Böyle böyle çıkacak.
Anladın mı?
Abi bir tane biberden ne olacak, abartmayın.
Anladın mı? Biberi yutacak. Mideye dokunmadan.
Bak bir dakika bir dakika, dört tane mi var, üç tane mi?
Dört tane abi. Dört tane biber getirdim.
Hayvan hesaplamış da getirmiş
Herif hesa
Ee,
belli yani.
hesaplamış gelmiş ya.
Brezilya'dan aldığım ee, sarı biberler. Ufak acı olmayan cici biberler.
Şu küçüğü ben seçtim şu an bu arada.
Abi ben yemeyeceğim hepsini.
Ee, bakalım deneyelim bir bakalım.
Ben yalarım. <laughs>
Bir ısıracağız.
Hayır işim...
Yaparım.
Abi,
Ev, evde insan var. Tek başıma değiliz.
<laughs> abi, abi yok.
Bağırmayacağız. Eminsin değil mi? O bakar mısın? O kadar acı ki muhafaza etmek için kol kadar poşette
<laughs>
Bir dakika bir dakika, koklayayım mı?
taşıyor.
Abi vallahi yok, o kadar şey değil yani, yedim. Yedim bir tane.
Tamam ama
Abi sen zaten senin, senin hayatın biber yemekle geçiyor zaten.
<laughs> Abi abartma ya. A abartma.
Sen alışmışsındır.
Hayır abi, ben biber yiyemiyorum.
Bak sana bir anımı anlatayım. Arkadaş bugün şey, akşam bir gün buluşmuşuz.
biber yedi öldü.
Dedi ki nereden dedi. Bir yerden biber, Hatay biberi dedi. Al ye dedi bir tane. Bir hatta gitmiş böyle kabalcı poşetine falan koymuş. Kalın poşeti, alakasız.
Delinmesin diyor abi işte acıdan.
Akşam da gitmişiz kokoreççideyiz aynen. Bir tane bir yedim.
Eller yanıyor.
Yarım saat ağladım.
Bir dakika. Şarjı nerede? Ona bakıyorum.
Üstüne üç litre falan ayran içtim. <laughs>
Küçük gözyaşları.
Ne yapıyorsun sen orada?
Şarj, şarjına bakıyorum, var ya.
Ne yapıyorsun lan sen oğlum?
Şarj umarım biter.
Abi, abi yüzyılın faili olur abi.
Abi daha kötü bir daha çek çektirir.
<laughs>
Manyak bu.
Umarım makine patlar.
Abi bakın. Yok o çok şey olmayacak. Bir kere daha ısıracağız. Bitecek. Benim benim.
Aynen benim tek.
Ee, abi bir dakika. Büyük büyüklü küçüklü oldukları için abi öyle random
Abi boy sırasına göre
En
random
mi?
büyük sen
veriyorum.
<laughs>
yiyorsun.
<laughs> Random
Boş
Öyle şey mi olur?
random veriyorum, al abi.
<laughs>
Al abi.
Oğlum bu ne lan?
Yes!
<laughs>
Yes! Küçük!
Bitirmeyeceğim ben abi.
Abi bu ne ya? Battal boy bu ya. Ya bir dakika bu, bu
Ben bitirmeyeceğim ama ben ısıracağım, bırak şöyle kaçıyorum.
Abi hayır.
<laughs>
Abi bir koklar mısın?
Abi kö kökten ısıracağız, çiğneyip yutacağız hemen.
Berk bir koklar mısın?
Kökten sil.
Abi köküs, kokusu acı değil köküsü. Abi kokusunda sıkıntı yok. Biraz acı kendisi. Bak yala o zaman da acı yok abi. Ama sıkıntı oluyor biraz.
Dur bakayım, merak ettim.
Hadi abi bekle bekle. Yok abi ya, ya bir şey yok.
Abi yaladığın anda dilin şey oluyor ya.
Abi hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Senin, senin bağışıklık olmuş.
Hayır. Bir de fantezi şeyine giriyor yani.
Abi Brezilya'dan e, özellikle alıp getirdiğim biberler.
Abi Brezilya'na başlayacağım şimdi.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Orada kalsaydın ya sen.
Böbreğini almamışlar diye dua edeceğine.
Abi. İnşallah bakalım hayırlısı.
Bir dakika tek tek seferde mi atıyoruz abi?
Evet abi.
Hayır abi, imkansız, yarısını yani.
E, herhalde başka bir şey
Bir çeyrek de
Yolo mu
yapamazsın abi. Tek
yeter ya.
yapsak?
Ben yapmayacağım abi, ölürüm.
seferde atacaksın yani. Abi yapacağız abi, yok öyle bir şey.
Ölürüm, net ölürüm.
Abi YOLO ya.
Bizde yola bir eğlence.
Abi ne yolusu abi, ben
Abi ayıp ediyorsun.
<laughs>
ben ben acısız.
Abi abi o kadar biber getirdim size. Ayıp ediyorsunuz ama.
Beni mi kıracaksınız?
Oynamayacağım ya. Oynamayacağım.
Bana ne?
Ya Orkun cidden hayatımda en nefret ettiğim şey acı biber yemek.
Ay, ben biberden nefret ederim abi, acı.
Anladın?
Abi ben de sevmiyorum ama eğlenceli güzel oluyor.
Batu sizin eve geldiğimde saksıdan çıkan bir tane biber vardı acı, hatırlıyor musun? Hasta olmuştum ondan sonra.
Tek acı biberi yedi.
Vallahi hasta olmuştum.
Tek acı biberi.
Ateşim çıkmıştı.
<laughs> Yok artık.
Tek acı biberi yedi abi.
Abi bak üç deyince atıyoruz. Çiğneyip yutuyoruz hemen. Hemen.
Al, al o zaman.
Abi <laughs> ne abi
Al.
Al al
öyle çok
Ya,
al yani.
abi.
ya, abi.
Ha, o kadar dayanıklıyım diyorsun. Al o zaman büyüğünü.
Abi şuna bak ya.
Abi ben bunu yiyemem.
Şu...
Bana niye veriyorsun? Ben hiç yiyemem.
E ben ben yiyebilir miyim Orkun? Bu ne? Bu ne Orkun? Bu ne yani?
Ben bunu yutarım, tamam.
<laughs> Bu domates abi, bu ne?
Aynen, gel.
Ya bir dakika onu diyorsun, bu ne peki ya?
Şöyle.
Allah aşkına ya. Orkun ne kadar insafsız bir insansın ya.
Benimki daha büyük abi, bakar mısın?
Başlarım büyüğüne senin.
Bize verdiğine bak, kendin adına bak ya.
Abi hadi hadi. Üç deyince.
Abi ben bunu yemeyeceğim ya.
Abi ya.
Çeyrek ya ben de.
Siz yiyin, ben katılırım sonra.
Abi hayır ya. Abi birlikte yiyeceğiz hadi.
Ben seçeceğim.
Üç deyince.
Abi cidden iste.
Abi tam yola hadi. Üç deyince.
Abi tam yola ne? Ben bunu nasıl çiğneyip yutacağım ya? Boğazımda takılır bu.
<laughs> Abi gidiyor gidiyor.
Ben direkt abi bunu verdiğime değmeden lök diye gireceğim.
Sindirimi kolay oluyor.
Aynen aynen direkt.
Hap niyetine.
Çıkış, çıkışı kolay oluyor abi.
Ne?
Şey çıkışı kolay oluyor. Onda sıkıntı yok. Onu denedim.
Ben çıkışı problem değil.
Abi.
Girişi problem.
Ne?
Hadi abi. <laughs> Top, tokuşturun abi, tokuşturun abi.
Çıkış yapalım. Çıkış falan geliyor.
Abi.
Abi bir dakika.
Hadi.
Şerefe abi.
Ölümüne.
Gel abi.
Abi. Abi cheers.
Ölmesek. Ah.
Hadi abi YOLO.
Ben kaptım.
Abi.
Az siktir.
Yuttum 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 acıyor.
<laughs>
Ölüyorum.
Acısı geç.
Dövüyoruz. Geliyor.
Kon konuşturmayın beni.
Ya.
Abi tam bir gerizekalı ya. Tam bir gerizekalı ya. Çok güzel sürpriz yaptın bize kardeşim. Bak konuştukça ağzım yanıyor.
Ağlıyorum. Yeah, first, first verse.
Sikerim senin first. Bir de video çekiyor. Havası, havası baharatlı zaten.
Abi çok özür dilerim. Ay. Ay.
Hayatımda bu kadar kötü olmadım abi. Bu ne?
Abi geğirdim hala acı geliyor
Abi biber turuncu zaten.
Abi bir de bu acı olan değil biliyor musun?
ya. Nereye değil?
Kırmızısı var bunun. Kırmızısı daha acı abi. Sıralama yapmışlar en acı biber diye, bu beş kat üstünde kırmızı olan abi.
Yalan lan. Yalan.
Bak abi haberine yazar mısın Google'a?
Yalan. Haber ona yazmıyorsun işte.
Ghost Pepper.
Ghost Pepper Half baby. Abi o kırmızı yiyen kusar, yemin ederim ben kusuyordum az önce.
Hala kötü oluyor.
Abi öf, geçmiyor ya.
Abi bak sakın dilinle dudağına falan sürme sakın.
Abi şey yap. Git ağzını suya daya.
Sabunla abi.
Yok suya da sabunla ama suya daya.
Hayır su, su daha kötü, suya dayanma, yoğurt ye.
Abi yeter, yoğurttan midem bulandı.
Ağzını sabunla sonra abi. Abi çok kötü.
Gözüne falan sürsek ya. Orkun'un bence inadına o poşeti gözüne falan sürelim.
Abi.
Getirdiği işimize.
Abi ben geri çıkardım bile, yutamadım abi. Çok kötü.
Bak şunu şunu gözüne sürebiliriz mesela.
Oh. Evet abi. Dırırırım.
<laughs> Ben çıktım direkt.
Ne?
Dırırırım. Acı hakkında ne düşünüyorsunuz abi? Bunu şey acı şeyinin sonuna ekleyeceğim.
Yakıcıydı.
Kon konuşamadık ya abi.
Ben memnun. Abi birisi broadcastliyor. Bak ben acı konusunda pek memnun olduğumu söyleyemeyeceğim.
Volgar the Viking.
Çünkü bu acı ağızda başlayıp biten bir şey değil.
<laughs> Sen çıktı mı sende?
İndiği her yere dokunuyor.
Sık sıkıntı çıktı mı yani?
Ha, ya bir çıkacak o kesin, daha çıkan bir şey yok ortaya ama çıktı mı tabii ki çıkacak yani.
Çıktı mı sen?
Çünkü biliyorsun bazen sadece acıyla çıkar.
Allah. Allah. Canım benim. Öyle.
Aynen aynen, dizimi sev. Al çamurlu dizimi sev.
Aa, Allah iyi çamurluydu aslında. Beyler siz ne düşünüyorsunuz?
Gerek abi çok gereksizdi.
Ne düşünüyorsun?
Keşke olmasaydı. Öldüm öldüm.
Aa.
Ben yiyemedim zaten.
Neyse bir dakika, burada burada en azından tövbe ettirdim bibere.
Ateşliydi.
Bir daha böyle numaralarla gelemeyecek.
Evet abi hepimiz hepimiz tövbe ettik. Hepimiz tövbe ettik.
Aynen aynen. Ben en azından şey yani e, Orkun'un ısrar kredisini bugün harcayarak bitirdiğimden memnunum.
Yok yani.
Yani başka bir zaman artık böyle bir emirvakiye maruz kalmayacağım.
Ben açıklayayım istersen. Arkadaşlarla toplanıp bir e, müdahale yapalım dedik. Çünkü Orkun'un hepimizin bildiği üzere
Intervention.
Aynen aynen.
e, bir biber bağımlılığı vardı.
Onu bitirdik. Artık yemiyor.
Onu bitirdik. Artık bir yerden sonra
Ya yerim normal Türk biberi yerim.
Yo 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 kesinlikle hayır.
arkadaşlarına falan şey yapmaya başladı. Dövmeye falan çalıştı. İşte biber parası için böyle dilenmeye falan başladı.
Bir, bir dal alayım falan yapıyor.
Bir, da, bir dal biberim var mı falan moduna girdi. Hani artık bir durmanın vakti gelmişti.
Geçen Migros'ta kendi başına yiyordu şeyde.
Köşeye falan pusmuştu. Korkunç bir şey ya. Hani biberlere hayır.
Kötü bir şey. Yemeyin. Aptalca bir şey.
Dede, dedelere de sahip çıkın.
Ork Orkun'a da çıkın ama.